<clears throat> Evet, günaydın arkadaşlar, dostlar. Herkese günaydın. Bugün 7 Nisan Pazartesi, depoya gidiyorum aracı yüklemeye. Trakya bölgesine, Çerkezköy'e gideceğiz. Bu arada Bayro'dan da günaydın herkese. Şimdi meteoroloji hafta sonundan itibaren kar yağışı için soğuk hava dalgası geliyor diye uyarıyordu. Bakalım şimdi depodan aracı yükleyeceğiz. Trakya bölgesine doğru yola çıkacağız. Çerkezköy'e gideceğiz. Bakalım kar yağışına rast geleceğiz mi? Size kar gösterebileceğim mi? Bu arada şu anda saatler 9.48. Hava 8 derece. Tuzla'dayız. Depodan yükledikten sonra tekrar videoyu açarım. Sohbet ede ede gideriz. Bakalım kar yağışına denk gelebileceğiz mi? Evet, şimdi rampaya yanaştık. Rampayı da kurduk. Malzemelerimiz gelecek. 20 ton malzememiz olacak bu arada. Geçen bir arkadaş kasadaki yazıları merak etmişti. Sonra şöyle üstün körü göstereyim okumak isteyenler için. Bunlar kamyon arkası yazıları. Bende hastalık var. Bunları tabi bir günde yazmadık. Hepsi zamanla aklımıza gelenleri, internette bulduklarımızı yazdık. Bunları şöyle işte burada bakıyoruz. Süleyman günaydın.
Günaydın abi, hoş geldin.
20 ton olacak.
20 ton aynen.
21 paletimiz var galiba. 2 tane yarım var değil mi?
Aynen abi.
19 tam palet, 2 tane yarım.
Doğrudur.
Kafa kafaya yan atalım bu şekilde. 16 taban alır. 6 palet de üstüne dizelim. Pardon, 5 palet.
5 palet. Üstte bir tonları mı atacağız?
Bir tonları önlü atalım. Balık sırtı yapacağız. Ortaya koyalım. Ben aralarına tahta koyacağım. Götüreceğimiz malzeme bu arkadaşlar. Burayı da çekelim. Bunu da okursunuz. Şimdi biz aracı yükleyelim. Yükledikçe ben size göstereceğim yüklenmiş halini. Evet. Böylelikle 3, 6, 9, 12, 16 paletimizi attık. Buraya da ortaya bir tane atacağız. 4 tane de buraya tabana attık mı 21 palet tamamlanmış olacak. Dışarıda 5 paletimiz kaldı. Evet, şimdi saatimiz 10.43. Tuzla'dan hareket ediyoruz Trakya'ya doğru. Bakalım nasıl geçecek yolculuğumuz. Ara ara video çekerek devam edeceğiz. Bakalım meteoroloji tahmini tutturabilecek mi? Trakya kar yağışı diyordu. Kar yağışı görebilecek miyiz? Işığa yetişelim sarıda. Bu da kapıyı açtı. Ezilme dayı.
Bu dı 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 duyduğunuz ses yokuş tutuş desteğinin, yokuş kalkış desteğinin freni serbest bırakacağının sesi. Mazotumuz %75 seviyesinde, AdBlue'umuz dolu. Hiçbir sıkıntımız yok. Yola gitmeye engel hiçbir şeyimiz yok. Verelim ayarı, gidelim. Bayro, kaloriferi de açtım sana, üşüme. Isın orada. Bakalım nelerle karşılaşacağız arkadaşlar. Hadi ileride ben tekrar videoyu başlatacağım. Görüşürüz. Evet, şimdi Harmandere gişelerden Viaport'un önünden otobana bağlanıyorum. Buradan da ileriden sağa ayrılacağız. Kuzey Marmara Otoyolu'ndan Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü geçip Kuzey Marmara Otoyolu'nu kullanarak Kınalı, Kınalı'dan Çerkezköy gişelerine varıp Çerkezköy gişelerinden çıkacağız. Kapaklı organizeye varacağız. Şu anda hava halen 8 derece, saat 10.54. Yani öyle hava durumunda meteorolojiden bahsettiği gibi herhalde kar yağışı olmayacak gibi duruyor. 8 derece bayağı yüksek ama tabii o tarafta neye düşecek sıcaklık? Bakalım o zaman göreceğiz. Bu arada sabah radyoda dinledim. Bu Mecidiye gişeleri, buradaki gişelerin adı Kuzey Marmara Otoyolu'na girdiğimiz gişelerin adı Mecidiye gişeleri. Sabah da yine bir Mecidiye gişelerinde bir taksi yine tırın altına girmiş. Bir kişi ölmüş. Hafta sonu biliyorsunuz cuma mıydı, cumartesi günü mü? Orhanlı'ya gelmeden bu İzmit-Ankara istikametine doğru Kuzey Marmara Otoyolu'nun başlangıç gişelerinde bir tırın altına bir araba girmişti. 4 kişi hayatını kaybetmişti. Kazayı defalarca izledim. Hatta bugün o gişelerden de geçtim. İlk izlediğimde hani bunun yol hipnozu olabileceğini ya da intihar olabileceğini düşündüm açıkçası. Ama bugün gişelere tekrar gelirken hatta taksinin altına girdiği tırın dorsesi de sağ tarafta duruyor halen. Gri. Aynı yol renginde ve gişelerin renginde. Gişeler boyanmamış. Gri duruyor. Arabanın da dorsesi gri. Üstte de sanki böyle köprü gibi mi algıladı acaba? Köprüde yol tabelalarını gösteren bir tabela, ışıklı tabela gibi mi algıladı? Çünkü Kuzey Marmara Otoyolu'nda dikkat ediniz diye ışıklar var.
Öyle bir şey mi algıladı diye bugün geçtiğimde tekrar bir düşündüm. Daha mantıklı geldi. Herhalde orayı gişe olduğunu fark edemedi ama hani çok da geç olsa fark ettiğinde ayağını frene atması lazım ama izlediğinizde görüyorsunuz hiç frene dahi dokunmuyor. İlk izlediğimde intihar dedim ama bugün acaba mı dedim, acaba tırın dorsesi de aynı gişelerin mevkinin olduğu renkte, acaba rengi ayırt edemedi mi, uykusu mu geldi, uyudu mu, o şekilde aklıma geldi ama bakın o söylediğim kaza da burada herhalde şu anda. Arabalar duruyor. Evet. Şimdi geçtiğimiz yerde bu gişelerde işte bu da bu sabah olmuş. Bir kişi hayatını kaybetmiş. Arabayla kamyon yok orada ama hala kurtarıcıyla jandarma ve trafik ekipleri çalışma yapıyor. Allah rahmet eylesin. Bir kişi de bu gişelerde hayatını kaybetmiş. Buradaki olayı da radyoda anlattıklarına göre çok süratli geliyor. Yol yeni yağış, yağış yeni başlamış. Kayıyor, aracın altına giriyor diye söylediler ama tabii bunun görüntüsünü görmedik. Güvenlik kamera görüntüleri çıktığında daha detaylı öğreniriz ne olduğunu. Evet, şu anda saatlerimiz 11'i 10 geçiyor. Hava sıcaklığı 1 derece düştü. 7 dereceye düştü. Şu anda biz Hüseyinli Kavşağı'na doğru geliyoruz. Kuzey Marmara Otoyolu'ndayım. Yağış var. Ama tabii şu anda yağmur şeklinde yağışlar. Yağış yoğun olduğu için otomatik rötarderı ve egzoz frenini kapatmadım. Açık şu anda ama yeni yağışta bakın şu iki tane yeşil olan yerden istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Çünkü bu yeni yağışta, karlı, buzlu zeminde aracı kaydırabiliyor. Ayağınızı frene attığınızda otomatik o da devreye girdiği için. Ama yol yıkandığında, yağış yoğun olduğunda bir de yükünüz 20 ton yüküm var şu anda. Darasıyla 21 tona yakın. Bir sıkıntı olmuyor. Bunu da bilgi amaçlı paylaşayım istedim. Evet, dediğim gibi şu anda Hüseyinli'ye doğru iniyoruz. 7 derece şu anda hava. Bakalım ileride nasıl olacak. Köprüye girmeden önce yanıcı kontrole uğrayacağız. Oradan devam ederiz tekrar. Evet, Hüseyinli tüneline doğru geliyoruz. Yağış iyice şiddetini arttırdı. Bu arada bilgilendirme için bir şeyler söyleyeyim. Özellikle ufak araç sürücüler için, binek otomobiller için. Mesela böyle yoğun yağışlarda, hızlı otoyollarda, hızlı yollarda genellikle görürsünüz hep bariyerlere vurmuş, savrulmuş, işte yoldan çıkmış, devrilmiş, takla atmış. Bunun sebebi bu tür yoğun yağışlarda yolla tekerleklerinizin arasında bir su tabakası oluşuyor. Bu su tabakasının da oluşmasının sebebi Şimdi şöyle söyleyeyim, her lastiğin belli bir su deforme etme seviyesi var. Yani kullandığınız lastikleriniz işte atıyorum dakikada şu kadar litre su deforme ediyor. O deformasyonu aştığında artık yoldaki suyu deforme edemiyor. Ne oluyor? Yolla lastik arasında bir film tabakası oluşuyor. Bu da sizin hakimiyetinizi kaybetmenize neden oluyor. Bir de hızlı giderken atıyorum bu yolda işte 120-130 km gidiyorsunuz. Yolun bir yerinde bir birikinti oluşmuş oluyor. İşte o birikintiye bir anda tekerleğiniz denk geldiğinde tutuş varken bir anda tutuş kaybolabiliyor. Siz de o tutuş kaybolduğunda ani direksiyon refleksiyle hareket ettiğinizde aracın kontrolünü kaybedebiliyorsunuz. Ya da frene bastığınızda aracın kontrolünü kaybedebiliyorsunuz. Mümkün olduğu kadar bu tip yoğun yağışlı otoyollarda, hızlı yollarda 100 kilometrenin üzerine, hadi bilemediniz 110 kilometrenin üzerine lastiklerinizi ise çıkmamaya gayret edin. Lastikleriniz kötüyse hızınızı daha da düşürün. Çünkü yoldaki suyu deforme edemeyip önden veya arkadan kayma yaşatıp sizi kaza yapmanıza neden olacaktır bu yağış. Bunu unutmayın arkadaşlar. Genelde böyle yoğun yağışlarda işte sağ taraflarda, yolun sağında solunda kaza yapmış küçük araçları gördüğünüzde genelde de bu araçlar, kötülemek için söylemiyorum. Genelde de bu araçlar genelde lüks araçlar olur. BMW'ler, Mercedes'ler, işte ne bileyim Audi'ler. Çünkü onlar daha süratli araçlar, kendilerine daha çok güveniyorlar. Ama tabii bu da sıkıntı yaratıyor. Sürat arttıkça yol tutuş azalıyor bu tür yoğun yağışta. Ben bilgilendirme olarak geçtim. Şimdi ileride Yanıcı Parkı'na doğru geliyoruz. Yanıcı Park'a gireceğim. İrsalemi verip yükümün yanıcı konvoya tabi olmadığını söyleyip onlar da kaşe basıp irsalemi devam edeceğim. Bu her araç için geçerli değil. Bizde kimyasal madde de olduğu için, biz kimyasal da taşıdığımız için mecburen uğruyoruz. Çünkü bizim ne taşıdığımızı biz beyan etmeden onlar bilemiyor. Bazı ürünler var konvoya tabi, bazı ürünler var konvoya tabi olmaksızın oraya uğruyorsunuz, onlar geçişine müsaade ediyor. Onun için normal yük de olsa, boş da olsa, dolu da olsa kimyasal madde kontrole uğrayıp kayıt yaptırıyoruz. Oraya uğrayıp yükümüzün plastik ham madde olduğunu belirtip geçeceğiz. Evet, şu anda yanıcı kontrole doğru giriyoruz.
Ya biz yanıcı kontrol diyoruz ama kimyasal ve tehlikeli madde kontrol adı. Bizim ağzımız, dilimiz öyle alışmış. Yanıcı kontrol, yanıcı kontrol, kimyasal madde, tehlikeli madde kontrol noktası diye geçiyor. Bütün tehlikeli madde taşıyan araçlar, kimyasal madde taşıyan araçlar buraya uğramak zorunda arkadaşlar. Köprü geçiş yasağı olanlar da burada bekliyorlar. Burada kayıt yaptırıp konvoy parası ödeyip konvoyla geçiş yapıyorlar. Evet, kontrolümüzü yaptırdık. Şimdi yolumuza devam edebiliriz. Herhangi bir sıkıntı yok aracımızda, devam edebilirsin dedi. Şimdi bir de merak edenler için onu da söyleyelim. Buraya uğramadınız. Diyelim kimyasal madde yüklüsünüz. Buraya uğramadan geçiş yaptınız köprüyü. Hatta bu yol üzerinde görürsünüz. İCA'nın kontrol araçları var. Bunlardan biri sizi gelip durdurduğunda geçiş yapmadığınız tespit edildiğinde ceza yiyorsunuz. Geçiş yapmadığınız için ceza, uğramadığınız için noktaya kontrol ettirmediğiniz için ceza yiyorsunuz. Ayrıca aracınızdaki yükünüz eğer geçiş yasağı olan yükse, konvoya tabi bir ürünse aracınız <clears throat> parka çekiyor ve bağlanıyor. 3 seferden sonra diyebiliyorum. Yetki belgesi de iptal ediliyor. Devamlı kaçak geçiş yaptığınız tespit edilirse. Bunu da bilgi amaçlı paylaşayım. Burada dursun. Buraya konvoy parası ödeyip konvoy kuruluyor. Konvoy da günde 3 defa var diye biliyorum. Biz genelde 2 konvoyunu kullanıyoruz. Eğer yanıcı maddeyle geçecek olursak öğlen 2'deki konvoyu kullanıyoruz. Ya da gece eğer daha uzağa Trakya'ya falan gidiyorsak gece konvoyunu kullanıp sabaha karşı boşaltacağımız yere varıyoruz. Boşaltıp yükümüzü geri dönüyoruz. Bunu da bilgilendirme amaçlı paylaştık. Evet, bu arada Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü geçtik. Yağış hala tüm şiddetiyle devam ediyor. Bu arada sıcaklık da 6 dereceye düştü gördüğünüz gibi. 1 derece daha düştü. Bakalım yola devam ediyoruz. Nelerle karşılaşacağız. Yağış bayağı şiddetli. Bu yağışın faydası da çok. Barajları da dolduruyoruz bu arada. O da sevindirici yanı. Evet arkadaşlar. Odayeri Sapağan'a doğru geliyoruz. Saatlerimiz 11.44 ve hava sıcaklığı 5 dereceye düştü. Bir derece daha düştü. 5 oldu. Biz halen Trakya'ya doğru devam ediyoruz. Bakalım düşüş devam edecek mi?
Size bir sürprizim olsun diye uğraşıyorum. Bir kar yağışı havada da olsa görsek şöyle. Bari sezon finali yaparız. Evet, Odayeri kavşağını şimdi geçeceğiz. Sonra yeni havalimanı gişelerden Yassıören, Hadımköy, Çatalca Tüneli, Çatalca Kantarı, Silivri Kınalı. İstikametimiz bu şekilde. Evet dostlar, şimdi Yassıören gişelere doğru geliyoruz. Saat 12'yi 1 geçiyor. Hava 4 dereceye düştü. 1 derece daha düşürdük. Hafiften bir, bilmiyorum cama vuranı görecek misiniz? Bir sulu kara dönme ihtimali var. Yani tek tük cama vuruyor ama tahmin ediyorum ileride biraz daha gidince sulu kara çevirecek. Evet, Çatalca Kantarı'nda, aman Çatalca Tüneli'ndeyiz. Şimdi ikinci tüpü de geçip Kantar'a gireceğiz. Bu arada saat 12.15, 16. 12.16, hava sıcaklığı hala 4 derece. Herhalde bundan sonra 1 derece daha belki düşer, belki düşmez. Bakalım ne gösterecek. Şimdi kantara girelim, aracı da tarttıralım. Bakalım basar yükümüz neymiş. Yüklü ağırlığımızı hep beraber görelim. Tabii kantarın ekranları çalışırsa, bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Bakalım çalışacak mı, çalışmayacak mı? Bu yoğun yağmuru seviyorum. Araba fazla çamur olmuyor, pislenmiyor. Yani kirleniyor ama yine kendini gösteriyor. Böyle az yağdığı zaman yoldaki çamur arabanın üzerine birikiyor, çok leş gibi oluyor. Ama bu yoğun yağmur daha temiz duruyor araba biraz daha. Şimdi Çatalca Kantarı'na doğru geliyoruz. Şu arkadaşı da geçelim burada. Önüne girelim. Evet, Çatalca Kantar'ımıza geldik arkadaşlar. Hızımızı azaltalım.
Evet, kantarın ekranı çalışıyor. Şu anda çalışıyor gözüküyor, bakalım. Karayolu kantarını da tarttıracağız. Tahminim 32, 33, 33 gibi bir şey çıkması lazım tonajımızın. Bakalım şimdi. Evet, 33.290 kiloyuz arkadaşlar. 33.290 kilo, yani 21 ton bir yükümüz var. Evet, kantarı da geçtik. Şimdi devam ediyoruz. Evet, Kınalı gişeleri geçtik. TEM otoyolundayız. Çerkezköy'e doğru devam ediyorum. Bu arada izlemesi en zevkli olan şeylerden biri benim için tekerleklerden çıkan su spreyi. Bu terapi gibi geliyor bana. Bunu izlemesi çok hoşuma gidiyor. Hava şu anda saat 12:32. Hava halen 4 derece. Yeterli düşüş olmadı galiba. Üzgünüm, kar göremeyeceğiz. Havada bari görseydik sizin için iyi olurdu ama dediğim gibi meteoroloji öyle tahmin etti ama tahminler bu sefer tutmadı maalesef. Evet, Çerkezköy gişelere gelmek üzereyiz. Şu anda hava sıcaklığı 3 dereceye düştü ama halen yağmur var. Karla karışık yağmur dönmek üzere hava. Bakalım ileride rakım biraz daha yükselecek. Bakalım orada ne olacak. Şöyle Çerkezköy gişelere doğru giriyoruz. Kapaklı tarafında belki biraz orası yukarıda kalıyor. Orada en azından bir karla karışık yağmur görme ihtimalimiz olabilir ama şu anda evet cama karla karışık yağmur vuruyor. Belki görebilirsiniz. İleride biraz daha kara dönebilir. Hiç olmazsa havada gösterebilsem size benim için gene büyük mutluluk olacak. Bakalım. En azından videoyu boşu boşuna izlememiş olursunuz.
Evet arkadaşlar, böylelikle Çerkezköy Kapaklı Organize'ye doğru geldik. Hava anca 3 dereceye düşebildi. Saat de öğlen 1 oldu ama bakın biraz karla karışık yağmur gibi atıyor. 1-2 dereceyle kar yağışını kaçırdık. Yani 2 derece daha hava sıcaklığı düşseydi 1 derecede kar yağardı. Ancak işte 3-5 tane sulu kar tanesi görebildik. Kusura bakmayın. Güzel bir kar yağışı göstermek isterdim ama meteoroloji de yanıldı. Tutmadı tahminler. Zaten Nisan ayının neredeyse 10'u sürpriz olurdu yani. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.